Videomuz hazır.
O zaman koy şu kaseti de neşemizi bulalım Başar. <laughs>
Nereden esti durup dururken bir reklam filmi çekmek İhsan? Sen kuru temizlemecisin. Reklam senin neyine?
Öyle deme Sevinç, ne demek neyime? Ekonomik kriz yüzünden reklam fiyatları düştü. Şimdi reklam vermeyeceksin de ne zaman vereceksin? Şimdi bu reklam ikişer defa iki kanalda gösterilse eder 4. Bu 4 reklamı iki kişi seyretse eder 8 müşteri. Şimdi ayda 8 müşteri üçer pantolon getirse eder 20... İkişer pantolon getirse 16 pantolon eder. Bu ne demektir?
İlkokulda çarpım tablosunu sadece ikilere kadar ezberlemişsin demek.
Ay, inanmıyorum. Örümcek koskoca kamyonu içindeki adamlarla birlikte yedi.
Ay çok korkunç bir filmmiş bu.
Ay vallahi ne yalan söyleyeyim. Televizyonda korku filmi seyrede seyrede alıştım herhalde ben. Yani televizyonda gördüğüm hiçbir şey artık beni korkutmuyor.
Evet tamam. Hadi hazırsanız başlatıyorum.
Başlat. Merhaba. Sabah evden çıkarken üzerinize aceleyle reçel mi döktünüz?
Ay ne kadar sakarım.
Ya da hardal.
Hay Allah.
Ya da ketçap.
Ay battı güzelim kıyafet.
Hiç önemli değil. Hemen çıkarın üzerinizdekileri.
Ay gitti bluz.
Ve altınızdakileri.
Ay gitti etek.
Gitti fakat doğru adrese gitti. Yıldırım Kuru Temizleme. İstanbul'un dört bir yanında 7 şubesiyle emrinizde. Birisi mutlaka yanınızda.
Bundan iyisi Şam'da kayısı.
<laughs> Kayısı dediniz aklıma geldi. Diyelim yazın plajda mayonuzun üzerine kayısı suyu döküldü.
Ay ben de bu sakarlık varken kesin evde kalırım.
Hiç önemli değil. Hemen Yıldırım Kuru Temizleme'ye getirin. Anında çözeriz sorunu. Yıldırım Kuru Temizleme. Bundan iyisi...
Şam'da kayısı.
Şam'da kayısı. Aynen öyle. Harika. Muhteşem ya. Olağanüstü. Hala ne bakıyorsunuz ya? Bitti bitti. Hadi ne kadar harika bir şey olduğunu söylesenize.
İhsan, bu ne?
Televizyon.
Onu biliyorum. Demin televizyonda seyrettiğimiz şeyi soruyorum.
Son yılların en olağanüstü reklam filmi.
Reklam için buram buram cinsellik kokan birini kullanmanı sana hiç mi hiç yakıştıramadım İhsan.
Sevincim ne yapabilirim? Tanrı beni böyle yaratmış.
İhsan, ben o yarı çıplak kadından bahsediyorum. Bazen unutuyorsun galiba. Bu şirketin %50'si bana ait. Eğer bu haltı yemeden önce benim fikrimi sormuş olsaydın bu reklamı çekmene hayatta izin vermezdim.
Ciddi misin?
Evet.
O zaman iyi ki sormamışım.
Çok rahatsız oldum seyrederken.
Ben de kadınların böyle reklamlarda cinsel bir meta olarak gösterilmesine karşıyım baba.
Sen de bir şey söylesene Başar.
Ha, söyleyeceğim. Baba. Nereden buldun bu fıstığı ya?
Taş değil mi? Taş!
Ay taş düşsün ikinizin de başına.
Ay böylesi düşecekse 40 gün 40 gece düşsün anne vallahi.
Başar?
<laughs> Niye sinirleniyorsun ki Pelin'cim? Ya bu çok erkeksi bir tepki yani. Ayrıca böyle bir reklamda eğer erkeklerin ilgisini çekmek istiyorsan açacaksın ucundan acık.
Ne?
Hayatım öyle tabii yani. Öyle yaparsan reklam daha çok kazanır erkeğin kafasına. Hatırlıyor musun baba? Bir fıstık reklamı vardı hani böyle kadının göbeğinde bir tane fıstık duruyordu.
Hatırlamaz mıyım ya? Hiç hatırlamaz olur muyum? Çok aradım ama ben bulamadım ondan bir tane.
Fıstığı mı?
Yok, göbek deliğini.
Göbek deliği demek. Siz erkeklerin aklına kadın deyince başka bir şey gelmiyor değil mi?
Olur mu hayatım böyle şey daha birçok şey var da şimdi bütün organları saydırma bize. <laughs>
Kadınları nasıl böyle basit yaratıklar olarak görüyorsunuz aklım almıyor. Bilmiyorum farkında mısınız ama bizim de sizin gibi çalışan bir beynimiz var.
Şaka yapıyorsun. Hayatım niye sinirleniyorsun ki Pelin'cim, yine amma ciddiye aldın ha, ben şaka yapıyorum ya.
İhsan biliyorum senden geçti ama bari oğluna yol yordam öğret kadınlar konusunda.
Ayda.
Derhal bir tane. Bak Başar, büyüklerimiz der ki bir erkeğin karısına karşı iki önemli görevi vardır. Bir, sırtından sopayı, iki, karnından sıpayı.
Ha, demek öyle İhsan.
Ne yapayım bir tane, ben büyüklerin yalancısıyım.
Baba ortalık biraz fazla gerildi. İstiyorsan şu filmi bir daha izleyelim. Sonra bir daha izleyelim. Hatta sonra bir daha izleyelim. Hatta en son bir kere daha <laughs> izleyelim.
Ne de olsa böyle reklamlarda matineler devamlı oluyor öyle değil mi Başar?
Ne? <laughs> Nereye Pelin?
Annemlere gidiyorum.
Hayda.
Ha?
Kusura bakmayın geç kaldık. Daha seyretmediniz değil mi?
Ben göreceğimi gördüm anne.
Pelin kızım nereye?
Size.
İyi de biz evde yokuz ki.
Hayda. Hani el alemin kızı üstünü başını batırdı diye azarı biz işittik iyi mi?
Ne oldu bunlara ya?
Şu reklamı bir seyredin anlarsınız.
O kadar kötüyse hiç seyretmeyelim.
Daha da kötü. İhsan reklam filmi için resmen yarı çıplak bir kadını kullanmış.
Hadi ya. Dur bakalım oturup bir de kendimiz seyredelim ne kadar kötüymüş.
Al işte bir tane de burada. Biz de buna benzer bir tartışma yüzünden geç kalmıştık.
Benim reklam filmini mi tartışıyordun?
Aa, hayır, Yorgoların bastığı son kitabı tartışıyorduk. Kadınların erkeklerden hem zeka hem de fizik olarak daha zayıf oldukları tezi üzerine yazılmış bir kitap.
Ne? Yani?
Ne yani İhsan? Bu tür kitapların hepsi aynı saçma şeyi iddia eder.
Neymiş o iddia?
Kadının yeri mutfaktır.
Ben girmem o iddiaya. Kesin kaybederim.
<laughs>
Yorgo!
Bak kızıyorsun farkındayım Feraye ama inan o kitaptan çok para kazanacağız. Ve söz o parayla sana bir sürü tencere ve tava alacağım. <laughs>
Yorgocuğum, mümkünse en büyük boylarından al. Ki kafana daha rahat isabet ettirebileyim.
Ya hiç de espriden anlamıyor ya.
Sen espri mi yapıyordun ya?
Neyse canım önemli değil. Ben bakkala gideceğim. Şöyle makarna, deterjan falan alacağım.
Fakat da civcivler yesin canım.
Hazır gitmişken yanındaki çiçekçiden de Feraye'ye bir demet gül alayım.
Ya ben bu Başar'la Yorgun'un haline çok acıyorum ya. Bunların işleri çok zor. Kadınları idare etmeyi bilmiyorlar.
Sen biliyorsun yani.
Bilmek ne kelime bir tanem, ben bunun kitabını yazmışım ya. Hatta <clears throat> diyorum ki şu benimle yatak odasına kadar gelsen sana bir iki ders vereyim.
Yok, ben almayayım İhsan. Senin derslerinde nedense hep uyuyakalıyorum.
Sevinç. Ya bana bir elma soysana. Oh.
Emredersin İhsan. Ama oraya kadar nasıl getireceğim? Biliyorsun benim yerim mutfak.
Sevinç sen hala orada mısın ya?
Evet canım, buradayım. Ait olduğum yerde. Benim tek görevim erkeğime kul köle olmak. Erkeğimin de tek görevi sırtımdan sopayı, karnımdan sıpayı eksik. Ah, gene iyi bir sopayı hak ettim galiba. İyice döv beni de aklım başıma gelsin. Ben yatak odasına gidiyorum. Sen de kızılcık sopasını al gel. Dur zahmet etme, ben bakarım.
Ne yapıyorsun ya, bakamazsın. Hayır efendim, hayır. Kimsenin seni böyle görmesini istemiyorum. İçeri, yallah yürü. Ne var be?
İhsan, Feraye ile başım dertte. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bana bir yol göster.
Göstereyim. Koridordan dümdüz karşıya. Asansörle aşağı, ilk uçakla Atina'ya. Hadi canım.
Yapma İhsan. Çok kötü durumdayım. Bana yardım et.
Bak ben senin durumunu iki kelimeyle özetleyeyim mi?
Söyle.
Bana ne? Hadi canım, aldın nasihatini, yürü hadi. Hoppa, sen nereden çıktın?
Baba, Pelin'le başım dertte, bana bir yol göster.
Eyvah evladım sen de mi?
Ya.
Geç içeri, geç içeri, geç içeri, geç içeri. Hayret bir şey ya.
Baba sen başla.
Yok evladım sen başla.
Yok yok yok, rica ederim, lütfen sen başla.
Yok yok sen başla.
Bana bak, başlayacağım ikinizden de ama.
Ya olur baba, sen başla.
İhsan, hadi artık gel döv beni.
Bu annemin sesi miydi?
Yok canım, ne alakası var? Değil. Şeydi, papağan aldım ben. Bu eski sahibi dövüyor muymuş neymiş, uzun hikaye. Neyse anlatın. Başla Yorgo, başla.
Eve gittiğimden beri Feraye şu kitap konusunda bana bağırıp duruyor. Bunun şahsen benimle ilgisi yok. Bu ticari bir iş meselesi diyorum, anlamıyor.
Anlamaz. Feraye işten anlamaz. Neden? Çünkü kadın. Senin işin erkek olarak eve ekmek getirmek. Onun işi de o ekmeği mutfakta kızartmak.
Ama bu bana pek bir şey bakış açısı gibi geliyor. Nasıl denir? Muhafazakar.
Doğru. İçinde kar olan her şey doğrudur Yorgo.
Ya bizimki de buna benzer bir mesele. Şimdi biz şirkete 3 tane sekreter kız almak istedik. Doğal olarak boylarına göre seçelim istedik.
En uzun boyluları mı seçtiniz?
Hayır, en kısalarına, etek boylarına göre. Ha, o günden beri yani Pelin benim kadınlara başka bir gözle baktığımı zannediyor. Halbuki biz bütün gün eşek gibi çalışıyoruz ve bunalıyoruz tabii. Yani etrafına baktığın zaman şöyle gözün gönlün açılsın istiyorsun. Ama gel de anlat anlatabilirsen.
Anlamaz. Çünkü Pelin işten anlamaz. Neden? Çünkü kadın. Senin vazifen erkek olarak eve ekmek getirmek. Onun vazifesine...
Mutfakta ekmeği kızartmak.
Ki senin karının bırak kızartmayı ekmeği keseceğinden bile emin değilim ben ama... Her neyse. Yani sonuçta şu anlaşılıyor. Elinin hamuruyla erkek işine karıştırmayacaksınız kadınları. Karıştırırsanız ortalık karışır. Ben Sevinç'i karıştırıyor muyum? Ne oldu? Reklam meselesi misal beğenmedi. İleri geri konuştu. Ben ne yaptım? Nasıl tepki verdim biliyor musunuz?
Nasıl?
Çok sert. Dağıttım ortalığı. Kıyameti kopardım.
Bozulmadı mı peki?
Nereye bozuluyor ya? Kime bozuluyor kardeşim? Şimdi kendini affettirmek için şekilden şekile giriyor tabii. Siz gelmeden az önce elma soyayım diye bana yalvarmaya kalktı. Hayır dedim, istemem. Çekil git dedim. Gözüm görmesin dedim. Hadi oradan dedim tabii.
Bak Pelin bana tabak fırlattı mesela.
Feraye de beni oklavayla kovaladı.
Ah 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 ya, ah ben olacağım da. O tabağı havada tuttuğum gibi oklavayla da hamur gibi açar aynen iade ederdim ya. Şimdi bak. Demek ki ne yapıyorsunuz? Aynen gidip karılarınızın karşısına dikiliyorsunuz ve diyorsunuz ki... Kardeşim bu geminin kaptanı benim. Bir gemide iki kaptan olmaz. Neden? Çünkü bir dümene dört el sığmaz.
Yani İhsan hayatta inanmazdım ha.
Ne?
Senin bu söylediklerinin bana çok mantıklı gelebileceğine.
Herhalde benim çocukluğum dayımın balıkçı teknesinde geçti.
Madem sen Sevincim şu reklam meselesine karıştırmamayı başardın, ben de Feraye'yi şu kitap işine karıştırmamayı başarabilirim.
He? Ben de Pelin'in sekreter işine.
Helal olsun size. Hadi şimdi aynen evlerinize gidiyorsunuz. Marş marş. Hadi.
Buyur babacığım, sen önden.
Hayır evlat, sen buyur.
Yok yok, buyur, rica ederim.
Hayır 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 hayır.
Allah aşkına.
Hadi be, çıkın dışarı, dışarıda tartışın hanginiz önce.
Hadi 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 hadi.
Hadi. Hadi. Benim kafamı bozmayın be.
Hayırdır Sevinç? Nereye?
Oturup düşünüp taşındım İhsan. Senin işine karışmakla ne kadar büyük ayıp ettiğimi anladım. Haddimi aştım. Onun için kendimi sana affettirmeye gidiyorum.
Nereye?
Dükkanın önüne orada durup gelene geçene yerimin mutfak olduğunu unutup sana ne kadar büyük saygısızlık ettiğimi anlatacağım.
Oğlum hiç gidemezsin.
Sıkıysa durdur.
Sevinç! Ya gözünü seveyim ya. Ya tamam. Bu reklam meselesinde ben hata ettim yani. Sana danışmalıydım. Gözünü seveyim, kusura bakma ya. Özür dilerim. Ne olur gel oturup şu reklam işini baştan bir konuşalım. Hadi karıcığım.
İhsan, sen bir tanesin.
Öyleyim canım. <laughs>
<laughs>
Sıpa tepti. Sayfayı çevirebilir miyim şekerpare?
Çevir tabii cevizli baklava.
Sizin yüzünüzden bir süre tatlı yemeyeceğim.
Öyle deme Menekşe. Demin çok anlamsız bir kavga ettik. Şimdi barışma faslındayız. Barışma faslında da insanlar birbirlerine tatlı şeyler söylerler. Öyle değil mi Unkur abi ya?
Tabii öyle, ballı böreğim benim.
Eyvah eyvah, kıyamet alametleri başladı.
Sevinci, bak bu manken kızcağız ileride Cumhurbaşkanı olmak istiyormuş.
İnşallah olur.
İnşallah. Bir kadın cumhurbaşkanı göreceğimiz günleri sabırsızlıkla bekliyorum. Ben bakarım, sen zahmet etme çikolatalı pastam. Cheesecake'im benim, profiterolüm.
Sağ olasın bayat güllacım.
Ne işiniz var burada ya?
Evden kovulduk.
Ne bu haliniz, ne oldu?
Feraye'ye bana iş konusunda karışmamasını söyledim. Ona geminin kaptanı benim dedim.
Ben de Pelin'e.
Ne dediler?
Hayırlı yolculuklar kaptan. Ne yapacağız şimdi?
Sizin yerinizde olsam hemen Taksim Parkı'na giderdim. Acele ederseniz bir iki tane boş bank bulabilirsiniz orada. Hadi.
Peki nereden icap etti de böyle saçma sapan şeyler söylediniz eşlerinize?
Onlar da senin gibi anlayışla karşılar diye düşündük.
Benim gibi mi?
Evet.
Ya arkadaşlar ben şeyle şeyin fıkrasını anlatmış mıydım size?
Sonra anlatırsın aşurem. Keşke bu meseleyi siz de İhsan'ın hallettiği gibi halletseymiştiniz.
Nasıl yani?
Baban yaptığı hatayı anlayıp bundan böyle iş konusunda benim de fikrimi alacağını söyledi. Öyle değil mi kuru postom?
<laughs>
Ya.
İhsan, seninle üçümüz şöyle baş başa biraz konuşsak.
Anne biz 2 dakika mutfağa gideceğiz. Geri döneriz, merak etme. Menekşe burayı biraz boşaltsana. Ortalık biraz karışacak da.
Ne oldu? İhsan Bey'i pataklama ihtimaliniz mi var yoksa?
Vallahi iş o noktaya gelirse hiç şaşırmam.
Ay 1,5 sene bekledim diyecek desenize.
Arkadaşlar, alt tarafı bir evden atıldınız ya. Bu kadar asabileşmeye gerek yok. Olaya bir de iyi tarafından bakın. Bak ben hala evimdeyim.
Ne oldu senin biraz canın sıkılmış gibi kaymaklı ekmek kadayıfım benim.
Sahtekar seni.
Elmalı kek be he? Ne ya?
Sen nasıl ve hangi cüretle Yorgo'yu bana karşı doldurursun ha?
Ve de başarı.
Bana ne kardeşim? Sizin kocalarınız boşsa ikide bir dolduruşa geliyorlarsa ben ne yapayım? Hayır yani bir tanesi canımdan çok sevdiğim evladım. Öteki en yakın müttefiğim. Şimdi bana akıl danışmaya gelmişler. Ne yapsaydım yani? Kapı dışarı mı etseydim?
Peki madem Yorgo'yla Başar'a gidip karınıza kafa tutun diye biliyorsun da... sen kendin neden hemen yelkenleri suya indiriverdin İhsan, söyler misin?
Mecburdum Sevinç. 9 aylık hamileydin. Çocuğu düşürmenden korktum.
Ne?
O başka bir hikaye. Peki o reklam filmini değiştireceğini söylerken ciddi değil miydin?
Tabii ki değildim.
Feraye Pelin, anladığım kadarıyla bir süre ikinizin de evinde benim için yer var.
Kesinlikle.
Ve de istediğin kadar kalabilirsin anne.
E biz nerede kalacağız?
Burada, Temel Reis'in takasında.
Hadi gidelim.
Durun! Beni burada Titanik'te yalnız bırakmayın.
Burada biraz yalnız başınıza kalın da anlayın kadınların değerini.
Aman gidin. Çok umurumdaydı sanki. Gidin. Ay Sevinç. O gazetedeki Cumhurbaşkanı olmak isteyen manken kız var ya. O manken kız bu ülkeye Cumhurbaşkanı olsun. Nüfus kağıdımı iptal ettirip Yunanistan'a iltica etmezsem adam değilim. Nasıl savundum ama sizi? Aslanlar gibi. Hadi gene iyisiniz hadi.
İhsan.
Hı.
Kalacak bir evim bile yok.
Bu kadar abartma ya. Bak ben hala sizin yanınızdayım. Bunu bulamayanlar da var.
Nasıl çıkacağız bu işin içinden ya?
Abartmayın kardeşim abartmayın. Ben kadın milletini tanırım. Bir saate kalmaz dönerler.
Emin misin İhsan?
Eminim bir saate kalmaz. Bak.
Bir hafta oldu İhsan.
Endişelenme, bir saate kalmaz gelirler.
Seni şuracıkta boğmak isterdim baba ama vaktim yok, işe geç kalacağım. Ya sabah niye uyandırmadın beni ya?
Unuttum. Çünkü gömleklerinizi ütülüyordum. Hayret bir şey ya. Sabahtan akşama kadar ben saçımı sizin için süpürge yapayım. Bir de azar işiteyim. Pes ya.
Tamam tamam. Biraz ağır konuşmuş olabilirim ama sinirlerim bozuk, ne yapayım?
Feraye!
Pelin!
Şşt, dur, dur, dur. Şımarmasınlar. Dur, dur.
Ben gidip beni affetmesi için yalvaracağım.
Otur, otur, otur yerine be, otur yerine. Geç yerine, çık, otur.
Evin yeni dekorasyonunu pek beğendim İhsan.
Ben de çok hoş. Bir Ümraniye çöplüğü tadında sur dibi ambiyansı yaratmışsınız.
Öylesi çok daha kullanışlı bir kere.
Senin bu saatte işte olman gerekmiyor mu Başar Bey?
Evet de babam uyandırmadı.
Hayır, Başar diyor ki biz bugün evde oturup boş boş böyle oturmaya karar verdik. Bir de dünyaya siz kadınların gözünden bakalım diye.
Boş verin kızlar, cevap vermeyin. Hadi gidelim bana konser için kostüm seçelim.
Konser mi? İhsan duyuyor musun ya? Şunlara bak. Biz olmadan vur patlasın çal oynasın eğlenecekler.
Ne olmuş? Biz de onlar olmadan eğleniyoruz. <laughs> Haberiniz var mı? Biz dün akşam mısır patlattık, mısır. <laughs>
O patlayan mısır değildi bir kere. Tüptü tüp. Az daha mutfağa. Ah! Ya yapmasana İhsan. Dün akşam batırdığın örgü şişinin yeri.
Ne yapayım? Ben de şans kapıyı çalınca seyretmek istiyordum. Sen gittin bir haber programı açtın.
O ben değildim bir kere. O Başar'dı. Ben müzik programını seyretmek istemiştim.
Beni karıştırmayın ya. Ben kumandayı aldım diye ikiniz birden üstüme çullandınız.
<laughs> Siz kendi aranızda iyi anlaşıyor musunuz bari?
Sayılır.
İhsan, ne var bu tavanın içinde?
Yumurta.
Niye lacivert?
Lacivert mi? Bu benim çorabım ya. Sabahtan beri ben bunu arıyorum baba ya.
Şansına küs. Madem buzdolabına koydun yiyeceksin. Bunu bulamayanlar da var.
Salonu gördük Sevinç. Yatak odalarına bakmaya cesaretin var mı?
Hayır, hayır, hayır. Yatak odalarına gitmeyin.
Neden?
Orası biraz dağınık ya.
Feraye, ne yemekler yaptın misafirlerimiz için?
Sağ olsun Menekşe elimi sıcak sudan soğuk suya sokturmuyor. Dün gece bir tavuk yaptı.
Ya, nasıl?
Kendine gel Yorgo.
Sen sus İhsan. Yanında garnitür var mıydı?
Garnitürde laf mı? Yanında 8 çeşit meze. Bir kuş sütü eksikti.
Ya o Çerkez pilavına ne demeli?
Oo, başka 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 anlatın, hepsini bilmek istiyorum ne olur.
Yapma Yorgo, kendine gel. Bak uslu durursan akşam sana makarna yapacağım.
Sen çekil İhsan. Feraye. Feraye beni affet ne olursun. İzin ver eve döneyim ne olur.
Yorgo düşme bu tuzağa.
Feraye kurtar beni bu adamdan.
Çek ellerini adamın üstünden terbiyesiz.
Sabah gözünü açar açmaz İhsan'ı görmek ne büyük bir felaket tahmin edemezsin.
Pelin özür diliyorum. Ne olur sen de beni affet. Ne olur çok düşüncesizce davrandım. Ne olur affet beni.
Buyurun. Kârla yatan şaşı kalkar. Hani bu Kopenhag kriteri kılıklı beklerdim de senden hiç beklemezdim Başar be. Hayret bir şey ya. Öz be öz oğlum bana kelek attı.
Neyi beklemezdin baba? Neyi beklemezdin? Sen bana geçen hafta kelek atmasaydın bugün çorabımı yemek durumuyla karşı karşıya kalmazdım.
Ortalığı dağıtma be, yeni temizledim.
Pelin, sizi çok özledim.
Feraye, ben de seni çok özledim. Ne olur beni affet. Bundan sonra sana danışmadan hiçbir iş yapmayacağım.
Ben de seni özledim Yorgo.
Hadi evimize gidelim Başar.
Hadi aşkım. Ha baba. Bir şey itiraf edeceğim. Hayatımda yaptığım en aptalca şey geçen hafta seni dinlemek oldu.
Hayret bir şey ya. Hayırsız evlat diye buna derler. Ben onun için saçımı süpürge edeyim. Sabahın köründe kalkıp 2,5 saat gömlek ütüleyeyim, söylediğine bak.
İhsan, senin bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Var. Sevinç. Bulaşık makinesinin tuz bölümüne deterjan koyarsan nasıl çıkarırsın?
Kendine iyi bak İhsan.
Bir dakika Sevinç. Ya ben senin kalmanı istiyorum ya.
Ben de isterdim İhsan ama neden kalmayacağımı biliyor olman lazım.
Biliyorum galiba. Şey edemez miyiz? Oturup konuşamaz mıyız?
Bu koltukta mı?
Hemen hallederim bir tane. Yeter ki sen iste. Gel. Gel. Otur şöyle. Şu gazetenin altına elini sokma. Heh, tamam. Şimdi <clears throat> Sevincim, ben bu geçen bir hafta içinde uzun uzun düşündüm kendi kendime. Ve yani <clears throat> sensiz yapamayacağıma karar verdim.
Ah, şükürler olsun.
Biliyorum şimdi yani ben gevezeyim. Zaman zaman söylenmemesi gereken şeyler söylüyorum. Özellikle kadınlar hakkında. Ve bunlar için senden özür diliyorum.
Ciddi misin?
Ve bu söylediklerimin kadınlar tarafından yanlış anlaşılabileceğini fark ettim.
Kendine iyi bak İhsan.
Sevinç! Ya kendimi affettirmek için ne yapmam lazım? Gözünü seveyim.
Evliliğimizin eşit bir ortaklık olduğunu söylemeni istiyorum.
Tamam, evliliğimiz eşit bir ortaklık.
Bunu içinden gelerek söylemeni istiyorum.
Öyle yapıyorum zaten. Ya baştan da öyle yapmalıydım. Aslında şu reklam işini sen onaylamadan yapmamalıydım.
Keşke şirketin %50'sinin bana ait olduğunu unutmasaydın.
Şirket ne ki Sevincim ya? Sen benim hayatımın %100'üsün.
İhsan.
Sevincim. Oo, peynir tatlım benim. <laughs>